Sonrası bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz. Tebrik edelim. Önemli bir galibiyet. Zor bir deplasmandan 3 puanla ayrılıyorsunuz hocam. İyi bir oyun vardı. Yenilmezlik devam ediyor. Sizin yorumlarınızı dinleyelim.
Öncelikle bugün bizim Sayın Başkanımız Ali Koç'un doğum günü. Maçtan önce oyuncularımızla birlikte bugün iyi futbol oynayıp maçı kazanıp Sayın Başkanımız Ali Koç'a bir galibiyeti armağan etmek istiyorduk. Biz verdiğimiz sözü başkanımıza tuttuk. Başkanımızın doğum günü kutlu olsun. Nice sağlıklı, huzurlu ömürler diliyorum öncelikle kendisine. Oyunumuza gelince yükselen bir performansımız var. Hep birlikte biz ekip olarak her hafta oyunumuzun güçlendiğini, geliştirdiğimizi ve gelişen oyun gücümüzle birlikte oyunlarımızın da geliştiğini görmek bizi çok mutlu ediyor. Sonuçta bugün de maçtan önce söylediğim gibi rakibi çok iyi analiz ettik. Bütün ortaya koyduğumuz planlarımız işledi. Maçı ilk devrede kopartabilirdik. Çok net, yani 3-4 tane net pozisyonumuz vardı. Ama sonuç olarak bugün maçı kazandık. Ancak kazanmamıza rağmen bugün çok da her iki takım açısından baktığınız zaman oyun temposu bir bahar havası futbolu vardı. Yani bizim bundan önceki oynadığımız maçların temposunun altında bir maç oldu. Bunu söyleyebilirim. Yani bu tip havalarda çok aşırı bir sıcak, bir anda 10 dereceden 25-26 derecelere çıkan bir hava sıcaklığı var. Ben son 2-3 gündür antrenmanları İstanbul'da da bu ortamda yaptık. Orada biraz takımın temposu düştü antrenmanlarda. Hatta toplantı yaptık. Neden yani böyle bir şey oldu diye. Çocuklar, oyuncularım hepsi bana söyledi. Şu hocam çok sıcak. Gerçekten bizi halsiz bırakıyor. Biz bu konularda birazcık daha yani tempolu antrenmanlar yapıp maçları da tempolu oynadığımız için bunu nasıl çevirebiliriz? Nasıl birazcık daha motivasyonumuzu arttırabiliriz diye bunun üzerinde yoğunlaştık. Milli takımdan gelen, uzaktan gelen, yolculuklar yapan oyuncularımız vardı. 12-13 tane milli takım oyuncumuz var. Bu bizim için gurur verici bir şey Fenerbahçe futbol takımı için. Sonuçta dediğim gibi bugün futbolumuzun gücü, taktik disipline bağlı oyunumuzun gücü. Bugün maçı kazanmasını bildi oyuncularım. Ben oyuncularımı tebrik ediyorum. Bu galibiyetimizi dediğim gibi bugün başkanımızın doğum günü olması sebebiyle başkanımıza armağan ediyoruz.
Sayın Başkan'ın bizler de beIN Sports ailesi olarak doğum gününü kutlayalım. Buradan hocam. Şunu merak ediyorum. Siz göreve geldikten sonra Sarı Lacivertliler oldukça dediğiniz gibi iyi bir performans sergiliyor. Çıkışa da geçti. Bununla ilgili, bu performansla ilgili ne yorum yaparsınız hocam?
Ya çok fazla
Bugün çünkü Fenerbahçe taraftarları oynanan oyundan kuşkusuz mutludur.
yani bu işleri ben yaptım, ben ettim demeyeceğim. Biz varız. Biz ekip olarak futbolcularımla beraber hep birlikte Sayın Başkanımız, yöneticilerim, biz birlikte Çok iyi bir ahenk içerisinde, çok iyi diyaloglar kurarak, iyi çalışarak bu takımı buralara getirdik. İnşallah daha da iyi yerlere gelecek. Çünkü bizim oyuncularımız gerçekten çok kaliteli ve karakterli oyuncularım var. Ben onlarla çalıştığım için de çok mutluyum. Onlarla gurur duyuyorum. Hepsi gözümün içine bakıyor antrenmanda, maç oynanırken. Bazen bir sesimi bile yükselttiğim zaman o coşkumu, o hırsımı, o enerjimi onlara aktarmak istiyorum. Onda bile hep daha iyisini nasıl yapabiliriz diye benim göz göze geliyoruz. Bu bizim için yeterli. Çok büyük bir saygı içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah bu şekilde de sezon sonuna kadar elimizden geleni Fenerbahçe'm için yapmaya devam edeceğiz.
Hocam sorulması gereken sorulardan bir diğeri ise Fenerbahçe camiasında merak ediliyor. Ozan ve Mesut Özil'in durumu kadro dışı bırakıldı. Bununla ilgili siz ne söylersiniz?
Ben bu konuyla ilgili hiçbir zaman hayatım boyunca medya önünde oyuncularımla ilgili bir açıklama yapmadım, konuşmadım. Yönetimimiz böyle bir karar aldı. Sonuçta biz Fenerbahçe ailesi olarak böyle bir karar alındıktan sonra da bunu çıkıp medya önünde öyleydi böyleydi demek bize yakışmaz. Bu bizim içsel ailevi sorunlarımız. Bunu bu şekilde yönetimimizin aldığı bir karar neticesinde bu olay böyle.